Şimdi ailecek bir e, uygulama yaptığımız bir ailemiz var. Onlar e, abimiz bize anlatacak. Kimler ne sonuç almış.
Evet, şimdi e, ben, tamam.
Kısaca anlatırsanız ailecek kim ne sonuç aldı?
Eşim e, Akdeniz anemisi, eşimin kan değerleri hep düşük çıkıyordu. Biz bir sürü aktardan olsun, ilaçlar olsun, e, bu takviye ilaçlar alaraktan hep e, sağlığını, e, kan değerlerini yüksek, yükseltmeye çalışıyorduk ama bu artık karaciğerlerini yoruyordu. Yani karaciğerleri, enzimlerini falan böyle e, kötü sonuçlar çıkıyordu. Nihayetinde bir arkadaşım sayesinde Sayın hocamızla tanıştık. E, şu anda e, eşimin e, Akdeniz anemisi yok yani o derecede.
Evet.
Değerleri tamamen farklı bir duruma geldi. E, ha, sağlığı tamamen daha farklı duruma geldi. Uyuması, e, vücut direnci tamamen farklı ama şu anda en son verdiğimiz tahlillere göre e, on ikinin üzerine çıkıyor e, eşimin tahlilleri, kan sonuçları. Ve bu hiç olmadı. Biz serum dahi taktık eşime. Ama hiç e, bu değerlere çıkmamıştı. Sağ olsun hocamın sayesinde e, eşimin bu sorunu hallettik.
Evet.
Oğlumun e, bir sorunu vardı. Oğlum bir fırtınada korktu ve fırtınadan sonra e, artık dışarı çıkmıyordu. Odasına kapandı. E, artık aklını yitirdiğini zannettik. Yani biz bir sürü hocalar, doktorlar falan gittik ama bir sürü yol aşamadık. Hocamız iki günde, ama sadece söylüyorum iki günde oğlumun sağlığını, korkularını yani biz yani inanamıyoruz yani. E, böyle bir şey olamaz. Çünkü odasından çıkmıyordu oğlum. E, bir rüzgar olduğu zaman korkuyordu, yağmur yağdığı zaman odasının altına gidiyordu, kanepenin altına çıkıyordu. İki, iki gün hocamız e, bir seans yaptı ve çok şükür elhamdülillah oğlumla ilgili problemi aştık.
Evet.
Ben kendimle ilgili e, durumu söylüyorum. Ben uyuyamıyordum. Kalbimde bir basınç vardı. Rüyalarım böyle e, kabus ya, kalbim böyle sıkıntı, sıkıntılarım vardı. Şu anda kalbim o kadar rahat, o kadar güzel uyuyorum ki e, bunu anlatamam. Yani daha da iyi olacak. Daha on gün oldu, on beş gün oldu ama ben bunu ilk iki günde hissettim.
Evet. Evet.
Kalbimin rahatını iki günde hissettim. Diğer yine eşimle ilgili bir yine tekrar sayın hocamızdan e, yardım istedik. E, eşimin kilo problemi vardı. Ve eşim e, daha on beş gün oldu ama on beş günde e, dört kilo verdi. E, ve nihayetinde eşim de uyuyamadı. Sabahları yorgun hissediyordu kendisini. Yani on üçüncü günde sanırım, evet on üçüncü günde şu anda kağıda bakıyoruz.
Evet.
on üçüncü günde dört kilo verdi. Ve e, vücut şişkinliği tamamen silindi. Ve hocamızın yani e, sağ olsun e, şunu yemeyeceksin, bunu yemeyeceksin ne dedi? Ya ufak e, tefek e, işte meyve, şunu yeme, bunu yeme. Hani yemek yemeyeceksin, ekmek yemeyeceksin, böyle bir şey yok. Sadece seçtiği bazı şeyler var. Ee, sağ olsun hocamın bu kilo olayında da e, bize şey yaptı. Ama en önemli şey eşimin anemi hastalığının tamamen bir sürü aktarlardan aldığımız ilaçlar, bir sürü yıllardan beri aldığımız şeyi hocamızın bir ayda çözdü, bitirdi. Oğlumun aylardan beri biz kahrı perişan olduğumuz E, yapmadığımız şeyler kalmadığı halde iki günde, iki günde oğlumu sağlığına kavuşturması. Benim ruhsal problemlerimin e, on günde sağ olsun hocamın e, iyileştirmesi ve son olarak eşimin e, on üç on dört günde dört kilo vermesi ve ruhen bedenen tam sağlıklı olaraktan hissetmesi ve de devam ediyoruz.
Evet. O şeyi ben şöyle belirteyim. O, o kısa sürede kilo azalması, yani yağ olarak değil.
Evet.
O yağ ile ilgili konu ilerleyen zamanda yağ geçecek vücut. Şu an vücuduna attığı dört kilo normal toksinler var, ödem var.
Evet. Evet.
Yani burada e, kendini hem iyi hissetmesi hem de tartıda kilo vermesi bir pozitif. Yani orada giden insanlar belki "Hani o kadar zamanda yağ nasıl atılacak" demesin. İlk etapta ödem ve toksinler atılıyor. Vücut belli bir dengeye girdikten sonra yağ geçecek.
Evet.
Bu da ilerleyen günlerde olacak bir mesele.
Evet.
Belki e, bir ay sonraki bir süreçte. Şu an iyileşme ve onunla e, gözüken bazı pozitif değerler var. E, teşekkür ediyoruz açıklamalarınız için. Allah razı olsun.
Ben size teşekkür ederim. Ee, müsaadenizle hocam, isterseniz e, önerdiğim üç beş tane arkadaşımdaki belirtileri de anlatmak isterim.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Eğer uygun görürseniz.
He, sizin komşular vardı. Onlar da biraz...
Evet.
<laughs>
Evet, onlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi e, eğer müsaade ederseniz, e, tabii ki ben hocamızı tanıdıktan sonra bizim hayatımızda çok şeyleri düzelttiği gibi biz de bu konuları arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza anlattık.
He, tamam.
Bir tane arkadaşımın oğlunun e, konuşamıyor, kekemeliği vardı.
Evet. Evet.
Ve e, çok üzülüyorlardı. Ben durumu izah ettim. Eşimin değerlerini, işte e, oğlunun durumunu falan e, izah edince biz de dedi e, başlamak istiyoruz. Sayın hocamızla e, tanıştırdık. Yani oğlumuzun, e, komşumun oğlunun kekemeliği geçti. Ve şu anda e, hiç kimseye de bas.
Bu arada şöyle diyelim, açıklama yapalım. Ee, anemiyle ilgili geçmişten uyguladığımız süreçten dolayı anemiyle ilgili sonuç daha geçmişten kalan e, gelen bir sonuç. Sonra komşulara önerdiğiniz, hani orada insanlar yanlış anlamasın.
Evet, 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 evet Sayın Hocam.
Hani kronolojik sıra.
Tabii tabii. Yani biz çünkü çok şeyler denedik.
Ha, tamam.
Yani çok yıllardan beri tedavi görüyorduk ve hepsi artık karaciğer enzimleri bozulmuştu eşimden dolayı.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani şu anda değerleri çok güzel ve hiçbir sıkıntımız yok çok şükür.
Evet. Evet.
Ve buna binaen konuşmamızda evet.
Bir komşulara söylüyorduk. Bir e, küçük bir de, delikanlıdaki bir problem vardı.
Evet, oğlumuz, oğlumuzda kekeme problemi vardı ve kekemeliği geçti şu anda.
O sonuç aldı. Evet. Ha, komşular.
Yani normal, benim oğlum gibi gayet şey, onlar da e, çok üzülüyordu, okula gidecekti.
Hı.
Ki bu süreçte e, çok üzgünlerdi ve şu anda oğulları kekemeliği geçti.
Evet. Evet.
Sonra bir arkadaşımıza önerdik. Çocuk kilo almıyordu. Hiç kilo almıyordu. Bir parmak gibi bir şeydi yani. Boyu uzamıyordu, kilo almıyordu.
Evet.
Yani e, şu anda yani şöyle e, bir buçuk ay oldu sanırım. E, çocuk boy attı. Yaklaşık üç dört santim attığını söylediler babası.
Evet.
Ve e, kilo olaraktan gördüğü zaman bu kadar yanakları dolmuş ki anlatamam. Yani o da çok başarılı bir şekilde e, bu sonuca vardı ve onlar da diğer çocuklarının diğer rahatsızlıklarını da dile getirerekten ve hepsine başladılar.
Evet. Çok şükür. Evet. Şu an onlarda, evet, şu an iki kardeş hanım kız ve anneleriyle ilgili program başladık.
Evet.
Ee, orada e, Bir sigara kullanımı azaldı. Ha, sizde de aynı şekilde oldu.
Evet, evet. Ben buna da değinmek istiyorum.
Siz de sigara kullanımı. Hı, evet.
Kendimde de var o iş. Evet. Eğer bu, bu görürsen hocam, e, ben de yaklaşık iki paketin üzerinde sigara içiyordum. Şu anda yarım pakete düştü ve e, bırakma aşamasındayım aslında. Yani çok enteresan bir şey.
Evet.
Hiçbir şey yapmadık aslında bu konuda ama artık sigara, yani iki paketin üzerinde içiyordum. Yarım pakete kadar düşürdüm ve sigara belki tiksinirim diye içiyorum. Şu anda bıraksam da bırakabilirim ama biraz da ona süreç var.
Evet.
Hocamdan tekrar bu konuya değinecekmiş.
Kan değerleri normalleşince artık daha az sigaraya vücut yetiyor, yeter hale gelmeye başladı.
Evet.
Onun sebebi vücudun normalleştiği yani.
Evet, evet.
Ee, evet.
Evet. Yani bu şekilde şey var. Ben e, önce Cenab-ı Allah'tan sonra sizlerden razı olsun diyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Amin cümlemizden.
E, biz çok mutluyuz, mutluyuz, e, huzurluyuz ve herkesin bu sesini duymasını isterim.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun.
Saygılar, hürmetler hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun hocam.